Klişeler, mitler ve efsaneleri konuştuğumuz Nerede O Eski Günler podcast serisinin yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben Cenk, arkadaşım Emre ile birlikte bugün Türkiye Solunda Cereyanlar dediğimiz mini seriye devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta Osmanlı'da sosyalist hareketin başlangıcı, sol hareketin başlangıcını kerteriz alıp başlatmıştık. Nerede tamamlamıştık? bin dokuz yüz altmış. Yani bin dokuz yüz altmışta ne oldu? Türkiye'de yirmi yedi Mayıs'ta bir darbe, askeri bir darbe meydana geldi. Biz geçtiğimiz hafta Türkiye'de solun ya da sol cenahtaki fikir hareketlerinin, siyasi hareketlerin darbeye destek verdiğini söylemiştik ve bitirmiştik. Bugün de altmıştan itibaren konuşmaya başlıyoruz. Merhaba Emre, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen?
Ben de iyiyim. İşte konuşmaya devam, çalışmaya devam. Evet, dinliyorum. altmışta ne oldu ve sonra neler oldu?
Şöyle genel olarak işte o sol atmosferi irdelemeye çalışıyorduk son o yıllarda. Şimdi altmışlara geldik. altmışlı yıllarda bugünkü program genel olarak işte bu ünlü altmış sekiz kuşağı da e, dahil olmak üzere altmışlı yıllardaki atmosferi bir şekilde aktarmaya çalışacağız. E, altmışta darbe oldu. yirmi yedi Mayıs. Tabii ki sorunlar bitmedi. <laughs> Yani e, hemen ardından biliyorsun e, Menderes asıldı iki bakanıyla beraber ve yeni bir seçim yapıldı bir sene sonra yaklaşık. Ancak bu seçimde darbecilerin istediği, yani hayallerin kurdukları şey tam olmadı. Adalet Partisi yüzde otuz dörde yakın bir oy aldı. Yani bir nevi mirasçısı olan Adalet Partisi ve diğer iki tane işte Yeni Türkiye Partisi ve Osman Bölükbaşı'nın diğer partisi de iyi oy oranları aldılar. C H P yüzde otuz altıda kaldı. Yani şunu diyebiliriz, problem yumağı çözülmedi ve altmışlı yıllara böyle bir giriş yaptık. Ardından tabii çok önemli bir hadise var biliyorsun. Talat Aydemir'in darbe girişimleri. Yani o darbelerde bir nevi daha sonra oluşturulmaya çalışan pek çok olay var da hani kısa geçmek zorundayız. E, bir memnuniyetsizliği de gösteriyor. Olayımız bugün şey, altmışlardaki o gençlik harekatı, gençlik movement, yani gençlik neyi diyelim?
Grass, grassroots movement mı diyoruz?
Yani o ekip, o kuşak, o kuşak ne diye adlandırılıyor? Bir altmış sekiz kuşağı derler. Bir de kırk yedililer derler. O şey referans da şey işte kırk yedi doğumlu genel olarak.
Evet, doğru.
Çünkü o çocuklar işte üniversiteye gitmişler falan. Ee, daha önce söylemiştim altmış dokuz, altmışlı yıllarda işte belli, çok az üniversite var Türkiye'de. Sanırım dokuz. Yani dokuzu okudum da hani teyit etmediğim için şey yapmıyorum. İşte ne bunlar? İstanbul'da İstanbul Üniversitesi ve İTÜ, İstanbul Teknik. Ankara'da S B F ve ODTÜ ön plana çıkıyor ve buralardan e, öğrencilerin çeşitli şeyler var. Yani burada örgütlenmeler olacak. Bugün hemen onları aktaracağız. Ve pek çok alanda da konumuz, temamız sol olduğu için söylüyorum. Hem parti hem siyasi bağlamda hem kültürel bağlamda hem de sosyolojik bağlamda pek çok şey oluyor. Yani, yani pek çok alanda farklı boyutlarıyla etkileyen bir sol movement, sol harekat oluyor. Nereye kadar oluyor? yetmiş bir muhtırasına kadar. yetmiş bir muhtırasında kesintiye uğrayacak. E, yetmiş bir muhtırası ve geçen sen söylemiştin yetmiş dörtte bir af var. O affın ardından yine politik şiddet olayları artacak ve seksende son nokta konacak. seksen sonrası zaten bambaşka bir sayfa oluyor.
Şimdi bu yetmiş, altmışların sonunda yetmişlerin başındaki harekatlarda sağ sol çatışması çok kısıtlı. yetmiş dört sonrasından farkı o. Mesela yetmiş dört sonrası hakikaten her gün o hani derler ya, o abartılı bir rakam değil, birçok insan ölüyor. Yani işte senede bini, binler yani iki bin kişiyi geç belki, bilmiyorum rakamları da çok insan ölüyor. Yüzlerce insan ölüyor diyelim. Ama altmışların sonunda bu olmuyor. altmışların sol açısından en önemli olayı ne dersek muhtemelen Türkiye İşçi Partisi'nin kurulumu. bin dokuz yüz altmış bir. Bir de şu var, şunu vurgulamamız lazım. altmış bir sonraki o genel bir özgürlük havası var. Hani Türkiye'de böyle strik, sert bir dönemin ardından genelde bir rahatlama dönemi oluyor biliyorsun. O orada da onu da görüyoruz. E, altmışın ardından bir özgürlük atmosferi oluyor. Pek çok altmış bir Anayasası olumsuz ve vesayetçi organları teşekkül etmesi itibariyle olumsuz yönleri olsa da olumlu yönleri de var diyebiliriz. Yani bu anlamda daha özgürlükçü bir hava yaratıyor ülke atmosferinde diyebiliriz. Ve altmışlarda e, bu gençlik o havadan da beslenerek bir partide aslında buluşuyorlar. Yani aslında şu şöyle bir şey var. Bir Türkiye İşçi Partisi'nin şemsiyesinden doğuyor pek çok. Şimdi az sonra anlayacağımız ünlü hem altmış sekiz kuşağının ünlü simge isimleri hem de örgütler, gruplar diyebiliriz.
Yani alt-, şöyle diyelim o zaman, altmışlara damga vuran sol parti Türkiye İşçi Partisi TİP.
Aynen öyle. Türkiye İşçi Partisi daha sonra biraz evriliyor başka yerlere ama genel olarak sosyalist bağlamda kalıp, sol bağlamda kalıp başarılı olan Türkiye'deki yegane parti bile diyebiliriz. Bilmiyorum. Aklıma başka bir örnek şu an gelmedi. Yani o, o denli başarılı olmuş.
Bir ara şey vardı, bir ara Ö D P vardı biliyorsun.
Neden? bin dokuz yüz Evet, doksanların
Ö D P çok başa, Ufuk Uras da hep anlatıyor ya, aşırı başarılı bir olacak dedik falan filan ama öyle kaldı yani.
Ö D P için kaynak yayınlarının bir kitabı var. Bu Perinçekçilerin.
Evet.
Onu tavsiye ederim. <laughs> Tabii sallıyor. Yani liberal işte bilmem ne. Yine etiket ve damgalamayla Ö D P ekibini sallıyor. O da başarı. Mesela o mesela açık bir şekilde başarısız olmuş ama hakkını yemeyelim. Sonuçta baraj var. Yani yüzde on barajı var. altmışlarda baraj yok. altmış beş seçiminde on beş vekil Türkiye İşçi Partisi'nin meclise yollamasındaki ana sebeplerden biri barajın olmaması. Milli bakiye sistemi var. Sadece bir kez uygulandı Türkiye'de. Ee, en demokratik temsil açısından sistem. Milli bakiye sistemi sadece bin dokuz yüz altmış beş seçiminde uygulandı, ardından kaldırıldı. E, çünkü yani büyük partilerin işine yaramıyor. Çünkü küçük partilerin mecliste tam anlamıyla yani yüzde üç alan bile onun tam karşılığıyla temsil edilebiliyor diyelim. E, altmış beş seçiminin ardından Türkiye'de e, bu anlamda demokratik solun gürbüzleştiği, güçlendiği bir hava oluyor. Ve bu çocuklar da, o zaman üniversite okuyan çocuklar da genel olarak bu partinin içinde. Ama yol ayrımı yaklaştı. altmışların sonuna doğru farklı fraksiyonlara bo-, e, bölünecek ve temelde iki ayrım var biliyorsun. Birincisi Adalet Partisi gibi e, hani bin dokuz yüz altmış beşte o da çok yüksek oy alıyor. E, bir parti var. Adalet Partisi bir nevi Demokrat Parti'nin devamı ve bu partinin e, temelde şöyle bir sıkıntı var. Yani e, istenilen şey Kemalist devrimlerin yarım kaldığı, o dönemki kuşak aslında bunu söylüyor. Aslında burada bir tartışma da var. Bunu da hemen değiniriz. E, Kemalist şeyin E, o devrimin bir şekilde akamete uğradığı ve bu bunun yeniden, yani bu zinde kuvvetler diye tabir ettiğimiz işte asker, bürokrasi ittifakı mı diyeceğiz ona bilmiyorum.
Evet.
Onun yani silahlı bir şekilde, yani askerin şemsiyesi altında bir sol Kemalist, Kemalizmin daha sol tandaslı ideolojisinin yeniden yeniden ya da bir şekilde iktidara gelmesi için yani sivil asker dayanışmasını referans alan, taban alan bir ivmelenme ve hareketlenme olacak. Zaten ayrım bu. Yani temel ayrım bu e, o dönemki şeylerde. Bir de bir tarafta sosyalist devrim, e, parlamento, demokratik e, kanalları e, isteyen kanat, bir tarafta da milli demokratik devrim adı altında e, daha askerle dirsek teması kurup bir şekilde gelen işte Doğan Avcıoğlu, o dönemin en önemli ideoloğu.
Evet.
E, altmış bir altmış yedi arasında Yön dergisi var biliyorsun. Hani ona belki bambaşka bir konsept değinilebilir.
Fakat Doğan Avcıoğlu'nun kendisi asker değil.
Değil, sivil kanadı oluşturuyor. Yani sol Kemalist, yani sosyalist Kemalist.
Evet. Ama askerleri, askerler onu bayağı etkileniyorlar ondan. Yani lider gibi görüyorlar. Bir kısım asker.
Aynen, yani sivillerin lideri olarak görülüyor. İşte o asker sivil ittifakı kurulabilseydi, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir öncesi biliyorsun dokuz Mart deneyimi, denemesi var. E, kurulabilseydi Doğan Avcıoğlu önemli pozisyon alabileceği söyleniyor diyebiliriz. O Yön dergisi çok önemli çünkü o dönemki işte sol, yine dediğimiz gibi çatı dergi hüviyetinde, çatı neşriyat hüviyetinde böyle bir şey var. Şimdi gençlikte de böyle bölünme oluyor. Şimdi Türkiye İşçi Partisi'ndekiler şöyle bir ekip oluyor. Parlamento dışı muhalefet ağırlık kazanacak gittikçe. Oradaki bir ekip mesela kopacak. O kopanlar da işte başka örgütler veya partilerin şemsiyesi altına girecek. Burada birkaç şeyden bahsetmek lazım. Gençlik örgütlenmelerinden bahsettiğimiz için. E, bu ünlü Fikir Kulüpleri Federasyonu var biliyorsun. bin dokuz yüz altmış, aynen.
F K F.
bin dokuz yüz altmış beşte, yani bugün bile işte o geçen hafta referans verdik ya, işte sen Abdülhamit'i savundun tartışmasındaki o isimleri düşün.
Evet, evet.
Oradakiler de hepsi o, o çatının altındalar. İşte Fikir Kulüpleri Federasyonu o dönemki işte fakültelerde oluşan fikir kulüpleri rüzgarı, yani birçok fakültede, üniversitelerdeki fikir kulüpleri kuruluyor ve bunların bir federasyonu olarak ortaya çıkıyor. Ee, mesela ikinci başkanı Mahir Çayan. Yani o dönemki önemli bir figür ve işte tipin aslında tiple yakın, paralel bir düşünce havzalası varken ilk etapta, daha sonra bu yavaş yavaş eriyor.
Evet.
Yani tipin Fikir Kulüpleri Federasyonu'ndaki ağırlığı altmışların sonuna doğru gittikçe azalacak ve yok olma noktasına doğru geliyor. Çünkü Fikir Kulüpleri Federasyonu'nda şey var. Genel olarak orada da çok büyük kopuşlar olacak. İşte demin, demin az önce bahsettiğim gibi temelde işte askerle biz bir ittifak kurarak bir devrim yapalım, ardından demokrasiye geçeriz. Önceliğimiz kafamızdaki projeksiyonu uygulayabilmek diyen bir kanat var. Diğer kanatta tip çizgisi derler. Tip çizgisi de biz sosyalist parlamenter rejim içerisinde sosyalist bir şekilde haklarımızı ararsak bu şekilde, yani sol demokrasi diyelim ya da bir şekilde şey yaparız.
Sosyalist demokrasi.
Şimdi o dönemle ilgili aslında birkaç, bunlar tabii daha böyle kitabi bilgiler ama birkaç ilginç şey var. Onları hemen söyleyelim. Bir, geçen hatırlıyorsan İslamcı kanadı incelerken altmışların sonunda bir çeviri patlamasından bahsetmiştik.
Doğru.
Şimdi o zaman gençlik var ama neyden besleniyor kaynaklar olarak? Biz o zaman bahsetmiştik işte Seyyid Kutup olsun, o dönem Pakistan ekolleri olsun, Mevdudi olsun çok şey yapıyor, etkiliyor gençliği, sol, sağ cenahtaki gençliği. Sol cenahta da bunun <laughs> daha aşırı örnekleri var. Şimdi o dönem dünyada da momentum bu yönde. Zaten dünyadan ayrık bir şey yok. Toplumsal çizgi izlenmiyor. Ve o dönem mesela gerilla kitapları <laughs> var, tamam mı? Yani gerillalar var. Çok popüler. Zaten hani Che Guevara yeni ölmüş. Dünyada böyle işte Küba devrimi gibi esinlenilen şeyler var. Takip edilen çizgi işte Mao'cu yapılar var. İşte Rusya'da sonuçta bir sosyalist bir devlet var. Ve gerilla kitapları çok fazla var. İşte altmışların sonunda bir şeyle yani kitap evleri var. İşte Dost, Sol, Toplum, Ant. Hani bunların bazılarının isimlerini duymuşsundur. E, bunların çevirdiği kitaplar var. İşte Gerilla Savaşı, Gerilla Nedir, Şehir Gerillası başlığı altındaki e, şeyler. Ve e, bu kitaplarla o dönem nesil, ya biz de böyle bir kent savaşı işte ya da kır savaşı, hani <laughs> öyle ayrımlar da var biliyorsun. Ama silahlı bir teşebbüse bu şekilde yapılabilir mi, başlanılabilir mi denerek o kitaplar etkili oluyor. Ve o dönemki en azından bu bahsettiğimiz gençlik örgütlenmelerinin elinde hep o kitaplar var.
Şimdi Emre bir şey söyleyeceğim bu noktada. Murat Belge diyor ki, şimdi tabii çok karşıtları da olacaktır. Çünkü biliyorsun solcular arasında da birçok ideolojide olduğu gibi çok fazla kavga var. Fakat Murat Belge e, sistematik ve analitik olarak güzel inceliyor Türkiye'de solun tarihini ve ana hatlarını. Şimdi burada o şöyle bir şeyden bahsediyor. bin dokuz yüz kırk altıda Esat Adil Müstecapoğlu isimli bir savcının, yani sonradan tabii şey yapıyor, e, herhalde savcılıktan ayrılıyor. Türkiye Sosyalist Partisi'ni kuruyor. E, kapatılıyor. bin dokuz yüz ellide ortam değişiyor biliyorsun. Kısa bir süre bir şey var. E, elli ikide ya tekrar bir parti kuruyor o sırada. elli ikide yine kapatılıyor falan. Şimdi bu Murat Belge diyor ki T K P'nin, biliyorsun o geçtiğimiz hafta onlardan bahsetmiştik. Türkiye Komünist Partisi'nin bir hakimiyeti vardı Türkiye solcuları arasında. Bu Sosyalist Parti, bu Müstecapoğlu'nun kurduğu Sosyalist Parti'dekiler T K P'de olmak istemeyen kişiler. Şimdi iki parti ve iki e, hareket arasında bir tartışma var, bir kavga var. Diyor ki bin dokuz yüz altmış sonrası TİP kurulduğu zaman da diyor böyle bir bagaj vardı solcular arasında. Yani bu kavga, o önceden gelen T K P e, Sosyalist Parti e, kavgasında o bagaj TİP'i de etkiledi diyor. Yani TİP doğarken zaten bu bagajla doğmuş bir partiydi diye bir yorumu var. Burada enteresan olan şeylerden bir tanesi de, ama onu da söyleyeyim. Şöyle bir durum. Tabii bu belki bir komünizm, sosyalizm gerilimi de diyebiliriz buna belki. Hani çok kabaca bahsetmek gerekirse. TİP kurulurken şunu da görmek lazım ama bir yandan onu söyleyelim. altmışlı yıllarda aydın kesim var TİP'in içerisinde, kurucular arasında. Yani daha aydın kesim dediğimiz işte tırnak içerisinde entelektüeller. Sendikacılar çok fazla. Yani sendikalarda bulunan o Mehmet Ali Aybar üzerinden hani gelenler var.
Kürtler mesela TİP'e giriyorlar o dönemki işte. Şimdi böyle bir çok, ve öğrenciler. Tabii biliyorsun o dönem öğrenciler orada. Şimdi böyle çok parçalı yapıda o baştan gelen bagaj da etkili olunca bir şekilde bir kavgaya e, zemin hazır.
Aynen öyle. Bu tipin içinde üç farklı blok olduğu söylenir. İşte birincisi sendikacılar, işçiler diye söylenir. İkincisi bu Behice Boranların temsil ettiği bir kanat var biliniyor. İşte Behice Boran zaten simge bir isim. İşte bunlar Sadun Erenler'in temsil ettiği bir kanat var diye söylenir. Üçüncü olarak da senin dediğin gibi Doğulular. Yani Kürtler o zaman tabiri kullanılmıyor. Doğulular diye bir kanat var. E Doğulular mesela yetmiş bir Mart'ın o darbenin, muhtıranın ardından bölünüyor. İşte bu tam bölünme. Yani onu ben de referans vermek istedim. Senin dediğin o bagajın tipe, tipin ardından da yeni bir hani bölünmeye bir nevi başvuruyor. Zaten hani o pek çok bölünme, ideolojik olsun, pratik olsun kaçınılmaz. Çünkü çok fazla farklı düşünce var. Aynı havuzda bulunması çok zor. Ve altmışların sonunda dediğimiz gibi işte gittikçe işte, işte Deniz Gezmişlerin oldu, işte Mahir Çayanların olduğu yeni yeni örgütler kuruluyor. Kimisi legal, kimisi illegal gençlik örgütlenmeleri ve ardından da Muhtıra'ya kadar devam eden bir süreç var. Bu Muhtıra'ya kadar devam eden süreçte şimdi o dönem dünyada da bu gerilla hareketleri çok vurgulanması gereken şey. Şimdi mesela hiçbir anlamı yok bu hareketlerin. Şu an bugünden bak, bugünkü <laughs> kontekste ama o dönemler için insanlar için bir umut.
Evet.
Mesela bu solcuların Filistin kamplarına gitmesi var biliyorsun. Buradan gidiyorlar <laughs> yani bildiğin hani çok ünlü isimler de var aralarında.
Doğru.
Filistin'e gidip işte orada askeri eğitim alacaklar, dönecekler, burada devrim yapacaklar. Kafalarındaki plan o. Ee, bir de şöyle bir momentler var. Mesela işte hep momentler var. Genelde biz zaten bu momentleri ihraç et, ithal etmişiz pardon. İthal etmişiz yani yurt dışından gelmiş. İşte mesela uçak kaçırma fenomenleri vardı biliyorsun yetmişli yıllarda. Gerilla hareketleri dediğimiz gibi yine altmışların sonunda gelen bir şey. Ve şöyle bir şey var. Şimdi o dönem aslında tüm dünyanın ana gündemi en azından gençlik örgütlerinin Vietnam. Vietnam altmış beş yılında Amerika Vietnam'a girmiş ve orada haksız bir şekilde girdiğini düşünen tüm dünya çapındaki gençler buna karşı işte feveran ediyorlar. Hem düzene hem de bu tip işte emperyalist bir girişime. Şimdi bu Türkiye'de de yankı buluyor haliyle. İşte dünyada da işte dediğimiz gibi o zaman e, Fransa'daki altmış sekiz kuşağı dışı işte Almanya'da böyle kızıl bir tane adam var. Kızıl Rudi diye falan böyle ünlü devrimci değil mi?
Evet, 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 evet.
E, örgütlenmeler.
Şey var, Kızıl Deni, Kızıl Daniel Cohn-Bendit. Daniel Cohn-Bendit, Kızıl Deni bu şu anda aktif mi hatırlamıyorum ama son birkaç yıldır Yeşil Hareket'in, Fransa'daki Yeşiller Partisi'nin, Ekoloji Partisi'nin başındaydı.
Yani,
Hatta bir başarı da elde etmişlerdi ama şu an an itibariyle hala şey mi bilmiyorum. Aktif mi siyasette bilmiyorum.
aynen yani dünyada da bu altmış sekiz efsane en azından tırnak içinde efsanevi kuşak. İşte Türkiye'deki yankıları da bunlar. Yani Deniz Gezmiş, Mahir Çayan vesaire. Bu tip isimler. Bu, o, o zamanki üniversitedeki okuyan isimler. E, şimdi bu dünyada altmışların sonunda mesela Guatemala, Brezilya, Uruguay gibi Latin Amerika'da bir büyükelçileri yani emperyal olarak görülen Amerikan büyükelçilerine saldırılar var. Yani gençlikler, gençler oradaki büyükelçilere saldırıyor. Şimdi bunun Türkiye'deki yansıması nasıl oluyor dersen İki tane enteresan olay var. Onları hemen aktaralım. E, birincisi bu Komer'in e, Amerikan Büyükelçisi olarak atanıyor altmış dokuzda Ocak ayında. Ve bir ODTÜ ziyareti var. Bu önemli bir şey. O yüzden vurgulamak lazım. E, ve bunun aracı yakılıyor.
Doğru.
E, protesto ediyor ODTÜ'deki gençler. E, daha sonra işte e, çok enteresan olaylara da yol açıyor bu hadise. Komer işte apar topar uzaklaştırılıyor tabii ODTÜ'den. Komer'e tepkinin ana sebebi de Vietnam'da daha önce görev almış olması. İşte burada Vietnam detayı önem kazanıyor.
Evet.
Yani o gençler için o tam bir de bu altıncı filo hareketleri var biliyorsun. altıncı filonun Amerika'da Amerika Deniz Kuvvetleri'ne bağlı altıncı filonun Türkiye'de olması protesto ediliyor. Yani hem anti-emperyalist bir şey var o dönem. Bir, e, bir muhalefet var gençler arasında çıkan diyelim. Ve e, Komer olayından mesela jandarma ODTÜ'ye giriyor. İşte o olayın yapanları arıyor falan. Öğrenciler tabii bunlar. Bulamıyor falan. E, öğrenci işgalleri var. Öğrencilerin işte ODTÜ bağlamını yine söyleyeyim. E, ODTÜ'yü işgal ediyorlar. İşte rektör, dekan herkesi kovuyorlar. Kendi aralarından bir e, şey seçiyorlar. For, yani informal bir rektör seçiyorlar. Hani bundan sonra biz yöneteceğiz diye böyle bir işgal yapıyorlar ama bu işgal akamete uğruyor. Kendi aralarında yine bir açmaz oluyor. İhtilaf oluyor. Ardından yine böyle bir güvenlik görevleri geliyor. Hani altmışların sonunda üniversitelerde cereyan eden bu tip hadiseler var. Şiddete meyiller, meyledebilen hadiseler var e, diyelim. Bir başka e, enteresan ve önemli hikaye de şu. Bir İsrail e, konsolosunun ölümü var. Onu bilirsin.
Hı hı.
yetmiş bir muhtırasının hemen ardından.
Evet.
Ama o da enteresan bir dönüm noktası oluyor. Çünkü tam kriminalize ediyor o yapıyı yani. Sol. O zamanki gençlik hareketini, gençlik, gençleri tam anlamıyla böyle kriminalize etmeye e, şey yapıyor. Mayıs bin dokuz yüz yetmiş birde oluyor muhtıranın ardından. E, Türk siyasi tarihinde üç tane yabancı büyükelçiye ölüm amaçlı yapılan saldırı var. Biri bu Von Papen vardı. Ankara'da büyükelçi, Alman büyükelçisine yapılan bir silahlı saldırı var. Oradan kurtuluyor. İkincisi bu. Bu olay çok enteresan çünkü adam öldürülüyor. Yani İsrail Başkonsolosu Elrom öldürülüyor. Bu önemli bir kırılma noktası oluyor. Çünkü bu olayın ardından işte olayı yaptığı düşünülen o ekip, o gençler bir şekilde yani solun üstüne daha sıkı bir şekilde gidildi ve zaten hani bir, birkaç sene içinde de o liderlerin kimisi idam edildi, kimisi de çeşitli olayların sonucunda öldürüldü diyelim. Üçüncü olayı da söyleyeyim. Yabancı büyükelçilere yapılan Karlov cinayeti. Rusya Büyükelçisi biliyorsun.
Evet, evet.
Yakın zamanda oldu. <laughs> iki üç sene önce oldu. E, üç tane böyle hadisemiz var. Büyükelçilere ölümle, ikisi ölümle sonuçlanıyor. Bir tanesi sonuçlanmıyor. E, dediğim gibi o dönem iki blok var. Biri silahlı cuntacı girişimlerle bir şekilde istedikleri devrimi gerçekleştirmek isteyenler. Diğeri daha demokratik tip çizgisine ilerlemek isteyenler diyebiliriz. dokuz Mart diye bir junta girişimine bulunuyorlar. Bu asker, bu Hasan Cemal'in ünlü kitabı var ya, kimse kızmasın kendimi yazdım. Orada çok net anlatıyor.
Doğru.
O zaman Hasan Cemal gazeteci. Devrim Gazetesi'nde çalışıyor. Bu Yön'ün halefi diyebileceğimiz bir gazete. Dergi. Doğan Avcıoğlu yönetiyor falan zaten. İşin ilginç yanı şu. Şu anda o yıllar sonra bile gazete, e, basında e, çok önemli yerlerde bulunan tüm işte önemli diyebileceğimiz isimlerin hepsi oralardan yetişmiş. Sol tandanslı olanların hepsi işte devrimde, yönde bir şekilde imzaları olan, ayak izleri olan isimler diyebiliriz. E, dokuz Mart Cuntası A K bir şekilde olmayıp on iki Mart'ta oluyor. dokuz Mart olsaydı ne olacaktı Türkiye'de dersen şöyle bir şey olacaktı. Böyle sol bağımsımsı bir yapı herhalde. En iyi tabir.
Aynen öyle.
Öyle bir tabir oldu.
Aynen öyle.
Asker sivilin işte ortak yaptığı, bir süre demokrasinin askıya alındığı diyebiliriz. Hani seçimlerin tamamen askıya alındığı böyle Baas Partisi tarzında bir yapı teşekkül edecekti. Ama dokuz Mart bir şekilde işte Hakan, o da çok detaylı anlatılabilir de şu an ona hiç girmeyelim. Ardından on iki Mart'ta daha böyle devletin içinde olduğu <laughs> diyelim ya da işte daha sonraki ortaya çıkan yani genel devlet çizgisinden çok sapmadan yapılan bir darbeyle şekillenmiş oldu. Ardından ilk başta tabii bu darbeye çok fazla e, pozitif bir havayla karşılandı. Ama neticesi hem sol, e, kıs, o dönem için söyleyeyim kısmen sağ içinde iyi olmadı. Bütün dernekler falan yine kapatıldı e, diyebiliriz.
Şimdi benim burada iki tane notum var. Hani onu şöyle aslında birincisi bin dokuz yüz altmış sekiz işte sonra ne oluyor? Alexander Dubček değil mi? Alexander mıydı Dubček'in ilk adı? Prag şeyde Çek Çekya'da diyelim ya da Çekoslovakya'da değil mi? O dönem için.
Çek Cumhuriyeti'ydi eskiden, o zaman Çekoslovakya.
Ha, şimdi farklı sosyalizm de, tabii Doğu blokunun içerisinde farklı sosyalizm anlayışı diye bir anlayışla tabii bir girişime başvuruyor Dubček. Sonra ne oluyor? Bir Prag Baharı denen bir hadise meydana geliyor. İşte orada biraz bu altmış sekizin o şey sivil etkisi de var. Sovyetlere bir tepki. Yani o askeri bürokratik sol anlayışla bir tepki. Sonra ne yapıyor tabii Sovyetler Birliği buna bildiğin e, işgalle yanıt veriyor. Bu Türkiye'de tipi <laughs> çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Yani o muhtıraya e, kadarki süreçte de işte biz bunları görüyoruz yetmiş bire dediğin süreçte. Birincisi bu. Çünkü Mehmet Ali Aybar, TİP Genel Başkanı Mehmet Ali Aybar Prag, Prag'ı destekliyor. Yani Dubček'i destekliyor ve bu işgali kınıyor. Fakat orada işte sendikacılar ve mesela özellikle senin hani Doğu, o dönem, o dönem Doğulular olarak geçen Kürtler Aybar'ı desteklediği söyleniyor. E, fakat bir diğer kanatta işte Milli Demokratik Devrim denilen kanatta buna karşı çıkıyor. Yani bir böyle bir kırı, kırıl, kırılma var. İkincisi de e, belki oraya tabii çok sıçrar mıyız? yetmiş dört seksen arası olan şiddetin çok daha Türkiye'de işte e, tırmandığı bir dönem. Neden? Çünkü af. Şimdi ona bağlanıyor. Tabii burada affı suçlayıp suçlamamak ayrı bir konu ama biz nötr bir değerlendirme yapıyoruz. Ecevit'in getirdiği afla birlikte, daha önce de bunu söylemiştik, radikal sayılabilecek sol örgütlerin liderlerinin dışarı çıkmasıyla hapisten tekrar bir şiddet olayları başlıyor ve ana Düşman tırnak içerisinde belirlenen M H P özellikle. E, M H P de buna cevap veriyor tabii saldırılara. E, bu sefer biz bir şiddet sarmalıyla karşılaşıyoruz seksen ihtilaline kadar. Bu iki mesele aslında biri solun işte tip üzerinden bölünmesi biraz bu diğer ikinci meseleyi de e, ön açıyor. Neden? İşte o hani sistem içerisinde kalan parti siyaseti var ya, ya o ortadan kalkınca ya da zayıflayınca mesele sokağa kalıyor diyebiliriz belki.
Haklısın. Ben o hani şiddet sarmalı dediğin yetmiş dört seksen arasını belki sonraki programda da işleriz bilmiyorum.
Olabilir.
Ama şu dediğin diğer önemli noktayı hemen açayım. Bu altmış sekiz Çekoslovakya dedin ya. Şimdi Sovyetler, işte dünya iki kutuplu hep aynı şeyler. Ve Sovyetlerin rejimi altında, hani baskıcı rejimin altında çeşitli işte ülkeler var. Şu an ülke dediğimiz ama o zaman Sovyetlerin şemsiyesi altında olan işte Çekoslovakya, Polonya gibi ülkeler var. Macaristan. Şimdi bu ülkelerde bu baskıcı rejime karşı aslında böyle devrimsel bir çıkış falan da değil. Sadece birazcık daha gevşemesi ve o, o yani reform, aynen güzel kelime.
Reform.
Reformist bir yapı isteyen şeyler oluyor. Bunlar ellilerden başlıyor. elli üç Berlin, elli altı Macaristan, yine elli altıda Polonya'da hadiseler var. altmış sekiz Çekoslovakya bunların en sonuncusu ve en kanlısı oluyor herhalde. Bütün bu olaylarda e, o toplumun içinden işte bazıları çıkıp bu rejime karşı bir nevi reformist bir program ve ajandayla karşı çıkıyor. Ancak Sovyetler her seferinde askeri ve müdahaleyle karşılık veriyor ve zapturapt altına alıyor oradaki şeyleri. E burada Türkiye'deki yansıması şöyle oluyor. altmış sekizde işte e, tip, tip içinde, o dönemki yani en güçlü sol parti diyebileceğimiz tip içinde de ya biz şimdi reform isteyen halkın tarafına mı geçelim yoksa hani bu meseleyi fazla büyütmeden, hani sonuçta sosyalist olduğunu iddia eden, bizim de aynı çizgide olduğumuzu ifade eden hani şeyler bölünmesin, bu problemi bir şekilde aile içinde çözülsün, sosyalist aile içinde çözülsün mü diye bir şey var, ikilem var. Böyle ikilemde işte reform yanlılarıyla Sovyet tarafı olanlar her seferinde ikiye bölünüyor. altmış sekizde burada tam anlamıyla bir kırılma oluyor. Senin dediğin gibi Mehmet Ali Aybar ve Beyco Boran tayfası mesela burada net bir şekilde kırılma yaşayacaklar diyebiliriz. Ben bir de son olarak bir ünlü laf var, onu da söyleyeyim. Yollar yürümekle aşılmaz diyor ya Süleyman Demirel. O dönem.
Evet.
Ya o dönem gençlerin o aktivizmi, o yapılan işte birçok boykot var. İşte disk kuruluyor mesela altmış yedide çünkü e, Türk İş var bir önceki konfederasyon ama yetersiz geliyor o dönemki koşullarda. İşçi, yani sol tandanslı işçiler ya da başka bir hak mücadelesi, daha radikal bir hak mücadelesi yapılması gerektiğini düşünen e, kesim işçiler tarafından ve disk kuruluyor mesela. Başka birçok deneme var. Yani tam bir arayış dönemi aslında altmışların sonları ve dünyadaki ivmenin de verdiği e, şeyle, pozitif etkiyle birçok deneme ve girişim yapılıyor o dönemde diyebiliriz. İşte Süleyman Demirel mesela bir gün parti kongresinde diyor ki altmış sekizde ya bırakın yürüsünler hani gençler, yollar yürümekle aşılmaz, bir işimize bakalım. Tam bir Süleyman Demirel pragmatizmiyle cevap veriyor mesela.
Aynen öyle.
E, diyelim. Bir de bir isim var. Bu önemli bir isim benim için de. İdris Küçükömer.
Evet.
Düzenin Yabancılaşması diye bir kitap var mesela. altmış dokuzda yayınlanıyor. O sol cenah içinden çıkan, tipin içinden çıkıp da olaylara hakikaten farklı boyutta bakan, benim kişisel olarak çok değer verdiğim görüşleri var. E, o problemin e, aslında bürokratik iktidar, bürokratik bir yapı olduğunu düşünüyor ve sivil toplumu temsil eden kesim arasında, yani işte ortada bir sivil toplumsuzluk sorunu var. Biliyorsun bu şeydir, kanayan, kanayan bir yara.
Aynen.
O diyor ki devletin despotik bir niteliği var ve bir düzen var diyor. E, biz bu düzeni diyor klişe olan ya da klasik olan, gerici, sağcı olanlar şekilde açıklayamayız diyor. Ortada bürokratik şemsiye var. İşte bunun içine başka ufak, başka ortaklar da konulabilir. Buna karşı diyor, e, bizim diyor sivil toplumu güçlendirmemiz lazım. Türkiye yani o güne kadar e, tamamen default olarak varsayılan o ayrımı başka bir boyuta, başka bir düşünme şeyine getiriyor. O benim çok hoşuma giden bir yeni bir açılım diye bu ismi vurgulamak istedim. Genel olarak böyle. İşte o dönem gençlerin genel o anti-Amerikancı havayla beslenen, Kemalizmden uzaklaşmayan, hatta bir tartışma vardı hatırlarsın, Kemalistler mi bunlar değiller mi diye. Bu gençler altmış sekiz kuşağı falan.
Aynen öyle. O, onu da belki bir, ya belki de genel değerlendirmede konuşuruz onu ama o çok büyük bir tartışma. Hatta şöyle bir laf ver not almışım. Türkiye'de Kemalizm sosyalizme bir beden sağlamıştır. Sosyalizm Kemalizme bir ruh sağlamıştır. Böyle bir cümle var. Kimin söylediğini çok bilmiyorum ama şey notumu almışım daha doğrusu. Ya çok tartışmalı bir alan.
Güzel bir benzetme. Aynen, güzel bir benzetme olmuş. İstersen haftaya toparlayalım.
Tamam. Çok teşekkür ederim Emre. Ağzına sağlık. Gerçekten güzel bir yayındı. Haftaya da o zaman tekrar seksenlere giden süreçten itibaren konuyu toparlarız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.